Antalya'nın Kemer ilçesine tatile gelen ve çıktığı doğa yürüyüşünden dönmeyen Rus kadın ölü olarak bulundu. Kemer ilçesindeki beş yıldızlı otele tatil için gelen Rus turist, tek başına çıktığı doğa yürüyüşünden dönmedi. yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne gelen ihbarın ardından bölgede jandarma ve AFAD ekipleri tarafından yapılan aramalarda genç kadının cep telefonu bulundu. AFAD, KEMKUT, MAKSAT, AKUT üyelerinden oluşan kırk kişilik ekip tarafından kara ve denizden bölgede yapılan aramalarda Rus turistin cansız bedeni bulundu. Ceset sarp ve kayalık olan bölgeden ekipler tarafından aşağı indirilip Kemer Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.